Kolombom'u sevip sevmediğini söyle, tamam mı?
Hah, saklan Trix. Alya, Trix'i kimse bilmemeli. O bir sır.
Öyle mi? Söyle bakalım neden bir sırmış Uğur Böceği?
Uğur Böceği mi? Neden bana öyle diyorsun? Ben Uğur Böceği değilim. Marinette'im. Normal hayatı olan normal bir kız.
<laughs> Marinette herkes Uğur Böceği olduğunu biliyor.
Bize yaptığın uzun konuşmaları ve yok kimliğinizi gizli tutun uyarılarını düşününce sana mucizemi veremem. Ben daha iyi Uğur Böceği olurdum.
Ha?
Saçma bir gardiyansın, tamamen saçma.
Alya, senin evinde ne işi var?
Hı?
Ah, geldiğin için sağ ol Gölge Bot.
Uğur Böceği'nin kimliğini söylemene memnun oldum Alya. Sayende mucize kutusu sonunda benim oldu.
Alya, bu imkansız. Tiki, benekler. Tiki?
Alya'ya hiç güvenmemeliydin Marinette.
İyi tarafından bak Lady'm. Madem sırlardan kurtulduk artık evlenebiliriz.
Bu bir kabus.
Bu dursun istiyorsan tek yapman gereken bana mucizeni vermek.
Beni Alya ile bırakmanın cezası bu.
Tiki mucizesini Alya'ya bırakmamalıydım.
Neden bahsediyorsun Marinette?
Bir kabus gördüm, korkunçtu. Alya herkese söylemiş ve mucize kutusu Gölge Mot'un elindeydi.
Sadece kötü bir rüyaymış. Gerçek olmayacak. Alya sadık bir dost.
Alya öyle ama Kwamisi Trix serbest olduğu zamanlarda yaramazlık yapmadan duramıyor.
Loch Ness canavarı illüzyonu eğlenceliydi, değil mi?
Bu haberci bir kabustu. Mucizeyi Alya'ya bırakamam.
Marinette dur!
Marinette neredeyse öğlen oldu ve sen hala...
Pijamalarımı biliyorum ama hemen Alya'ya uğramalıyım. Çünkü bir şey almam lazım.
O şey nereye gitti? Hadi ama. Nora.
Onu bulursam kocaman bir tekmeye hazır olmalı.
Tüylü yumuşağı ilk bulan onun sahibi olur. Evet.
Buna inanamıyorum. Bu duvarlardan falan geçen küçük canavarlara benziyor.
Herkes biliyor mu? Sen mi söyledin?
Onu kaybettiğim için mecburen. Düşünsene, kaçarsa ve biri onu bulursa ne olur?
Onu kayıp mı ettin?
Evet ettim. Herkes bazen bir şey kaybeder. Konuşacağına bulmama yardım et.
Yemeğe kal Marinette. Kolombom'u sevip sevmediğini söyle.
Bir tarantula!
<laughs> Aramayı bırakın. Marinette Hannibal'ı buldu.
Bacaklar artık iyileşmiş gibi. Yarın tekrar hayvanat bahçesindesin.
Artık çıkabilir miyim?
Tüy siklet. Kepi de aynı senin gibi küçücük örümcekten korkardı sopa.
Hayır, korkmadım. Hannibal tuvalete düşmüş mü diye bakmaya banyoya gittim. Neden pijamalarınla buradasın?
Güzel görünüyorsun Marinette. Yoksa özel bir durum için mi geldin?
Hayır, sorun yok. Tarantulayı bulduğunuzu görünce hiç yok. Başka bir şey kaybetmediğine çok sevindim.
Aa, bahsettiğin şeyi biliyorum. Aklında olsun. Biri bana bir konuda güvenirse onu kaybetmem.
<laughs> Konuşana bak. Hannibal'ı kaybeden sendin.
Biraz konuşalım mı?
Affedersin Nino. Bu Marinette'le aramızda.
Yemin ederim çok canlıydı.
Sadece bir kabustu Marinette.
Herkes kim olduğumu anlarsın, anlarsın. Aa!
Sakin ol, her şey yolunda.